Dolaştığım sokaklar ıssız bomboş ağlar. Yılların yaşlı çam ağaçları Akşehir kuşlarını ağırlar. Yorulmuş şehir kendi sessizliğinde ağlıyor. Yenilenmiş eski evler yaşanmış acıları gizler. Günlerce dolaştım dar yolları, Arnavut kaldırımlı taşları. Yabancıydı artık soğuk beton duvarları. Günlerce dolaştım o evleri. Kapısı açık evlerin içine sızdım gizli. Yoktu tanıdıklar. Yabancılar oturuyordu. Kokusu kaybolmuş aşlar. Belki de kaynamıyordu ocaklar. Bahçeye yakılmış ateşte bazlama, el açma yufka kokuları yoktu sokaklarda. Akşehir çarşı meydan. Birkaç tanıdık yüze rastlarsam, mutlu olmaya razıydım oysa. Bir bir göçüp gitmiş insanlar evveli yılda. Hüzün duyduğum bir gezintinin sonunda, tek bağıran cami imamı minareden salavat çekti defalarca. Akşehir bulutları döktü gözyaşlarını. İçimdeki hüzne eşlik ederek kararttı kendini dağın eteklerinde. Yaşlanmış çam ağaçlarına saklanmış kuşlar. Sessiz sessiz uçmadan bakındılar.